Ya Keriman'ı yalnız bırakmasa mıydık Ramazan? Bak çok perişan görünüyordu. Yüzü gözümün önünden gitmiyor.
Ya Asuman, kırık bir kalbin merhemi o değil ki. Biraz zaman, biraz yalnızlık işte. Yani şu an Keriman'ı en iyi eşekten düşen biri anlar.
O kişi de sen alıyorsun değil mi? Aynı şeyleri ben de sana yaptım.
Yok Asuman, ben onu kastetmedim. Vallahi öyle bir şey demek istemedim ya. Bak sen hem benim yaralarımı sardın, hem merhem oldun hem de doktor. Sen boş ver eski günleri artık, tamam? Kimse yok Asuman, gel. Bizim valide var ya, halk eğitimi merkezinden çıkmıyor bu ara. Varsa yoksa Gülsüm öğretmen. Şimdi okula başladı ya, vallahi inanamazsın ha.
E ne güzel işte. KPSS'ye kadar yolu var bak. <laughs>
Asuman, ya ben böyle babana verdiğim sözü delmişim gibi oluyor. Seni zor durumda bırakmıyorum değil mi?
Saçmalama Ramazan ya. Hem ben istedim Yadigar'ı görmeyi. Yani o kadar güzel anlattın ki bana merak ettim. Hem bu bir istisna. Sonra verdiğimiz söze kaldığımız yerden devam edeceğiz.
<laughs> Tamam, devam ederek. Sen şimdi hazır mısın Yadigar'la tanışmaya?
Hazırım.
Kapat gözlerini. Kapat Asuman gözlerini. Kapat. Gel. Açma. Tamam, güven bana. Gel. Az kaldı. Dur.
Açıyorum.
Aç şimdi.
Allah'ım sen ne tatlı ne güzel bir şeysin böyle. Yadigar.
Yadigar. Tanıştırayım Asuman. Nasıl? Sana bahsettiğimden daha fazlası değil mi? Böyle baktıkça insanın içine bir sevinç doluyor değil mi?
Sen benim hakkımda neler anlattın ki Yadigar?
Ben hangi birini anlatayım sana Asuman şimdi? Seni benim içime nasıl nakış nakış işlendiğini mi anlatmadım? Seni ne kadar sevdiğimi, ne kadar özlediğimi mi anlatmadım? Yadigar kaç defa bana hadi bin sırtıma seni kaçırayım buralardan dedi ama ben olmaz dedim. Asuman'la kavuşacağımız güne sakla kendini dedim. Hele o gün gelsin. Bozkır'da böyle dört nala koşacağız dedim. Tozu dumana katacağız dedim. Hele gelsin. Hele ben Asuman'a kavuşayım. Sen o zaman gör beni dedim.
Çok az kaldı biliyorsun değil mi? Evet, şimdilik yapmamız gereken fedakarlıklar var. Geçmemiz gereken sınavlar var. Ama sonrasında bütün yarınlar bizim olacak.
Vereceğiz Asuman. Bütün sınavları vereceğiz.
Yeter ki aşkımıza verdiğimiz sınavlardan kalmayalım.
İnşallah kalmayacağız Ramazan. Neyse vakit geç oldu. Ben babama yakalanmadan eve gideyim artık. Bir de radyoya devam et olur mu?
Tamam.
Beni senden habersiz bırakma.
Tamam sen merak etme Asuman. Her gün aynı saatte aynı frekansta.
<laughs> Anlaştık.
Tamam hadi git artık hadi.
Gideyim. Görüşürüz Yadigar. Güle güle.
Kaldık mı lan? Gene baş başa. Ne oldu?